Adınızı öğrenebilir miyiz?
Adım Hıdır.
Hıdır Bey, şoför müsünüz?
Evet.
Tamam. Şu anda otobüs nereye gidiyor?
Şu anda Trabzon'dan çıktık, Urfa'ya gidiyoruz.
Hangi firma?
Can Dersim Tunceli'de.
Peki. Şu ana kadar yani bu son günlerde çok yoğunluk var mı?
Yok, normalde dünden bugüne oldu bu yoğunluk.
Tamam.
Evet.
Gidenler neden hani gidiyor? Daha çok yolcularınız.
Yani neden? Sadece korona virüsünden dolayı okulların tatil edilmesi, yani öğrencinin evine geri dönmesi, başka bir şey yok yani.
Peki siz tedirgin oluyor musunuz? Mesela bu yoğunlukta hani normalde şey kararı alındı ya, çok hani dışarı çıkılmasın, bir tedirginlik hissediyor musunuz yol?
Yani biz şimdiye kadar böyle bir tedirgin görmedik. Şimdi defalarca hani öğrenci okul tatilleri oluyor, böyle şeyler normaldir yani, biliyor musunuz? Ama böyle hani bir anda böyle bir öğrenci duruma koymaları bence bir tuhaf oluyor yani, insan tuhafına gidiyor.
Peki siz herhangi bir önlem alıyor musunuz kendinize dair?
Herhangi bir önlem almam, ne önlem alamam.
Yani mesela virüs varsa bulaşır mı gibi bir
Ya artık bulaşır mı bulaşmaz mı onu da bilmiyorum yani şimdi. Sonuçta biz toplu taşımacılık yapıyoruz.
yol boyunca gözlemlediğiniz bir şey oldu mu? Ya da mesela işte geldiğiniz hani yoğunluk falan var mı mesela?
Yok, herhangi bir şey olmadı. Gayet normaldi. Dün akşam vardı, bugün yok biraz. Bugün normal zaten herkes dünden beri hepsi götürdü firmalar. Bütün firmalar var ya, hepsi taşıdı götürdü yani öğrencileri.
Hı hı.
Belli bir yerlere kadar.
Anladım. Peki, teşekkür ediyoruz. İyi yolculuklar diliyoruz.
Şimdi rica ederim, ne demek?
Yolunuz açık olsun.